Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Robux çekilişi yapacağım. İki kişiye beş Robux vereceğim. E, burada siz yoksunuz. E, kanalımdan kimse yok yani. E, yani bir kişi falan, birkaç kişi falan var. Eğer bu çarkta sizin isminiz olmasını istiyorsanız yorumlara Roblox isminizi yazıp bu çarka katılabilirsiniz. Yarın bu çekilişten bir daha yapacağım. Katılmak için e, yorumlara Roblox isminizi yazın. Bakalım hadi çekilişi yapalım. Kim kazanacak? Discord'dan e, rastgele birilerine çağırdım arkadaşları falan. Birinci kişi kim olacak? Bakalım, evet. Dönüyor, dönüyor. King mi, Komuk mu? Komuk. Pro King de var. Pro King. Pro King. Birinci kişimiz Pro King. İkinciyi seçelim. Bunların grubuma gelmesini isteyeceğim ve Robux'unu atacağım. Bunu siz de göreceksiniz. Ee, bakalım Ure Barın. Ure Barın. Yani Barın. İkinci kazanımız Ure Barın. Bunlara e, grubuma davet edip geliyorum, Robux'larını vereceğim. Arkadaşlar e, Pro King cevap vermedi yazmama rağmen. O yüzden çarkı bir daha çevireceğim. iki saat yazdım, cevap vermiyor. Ben de yeniden yazmak zorundayım. Uğur'a Barın hala çekilişte. Kalp. Ha tamam, bunu buna ulaşacağım. Bu da yapmasa bir daha çevireceğim. Bu da cevap vermese bir daha çevireceğim. Hemen yazıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Adamların Robux'unu veriyorum. Üstteki barın, alttakini hatırlayamadım ama şu kalp olan çizdiğim, kalp çizdim. İsmi değişik diye kalp çizdim oraya ben de. İkisini de Robux'unu veriyorum. Dağıtmak beş beş. İkisinin de Robux'u ödendi. Siz de katılmak istiyorsanız yorumlara Roblox isminizi yazıp e, katılabilirsiniz. Ben size yorumdan ulaşırım. Görüşmek üzere. Bay bay.